Bugün dört Eylül iki bin yirmi iki Denizli Çameli ilçesindeyiz. Çameli Denizli'ye yaklaşık yüz kilometre e, güney doğuya doğru düşüyor. E, buradan aşağısı Fethiye toprakları. Fethiye seksen kilometre. Konum olarak böyle bir yerdeyiz. Rakım yedi yüz sekiz yüz metre, yukarılarda bin metreyi buluyor. Bir fındık bahçesindeyiz. E, hasat zamanı bu bu günlerde. E, Çameli'nde de e, ticari fındık bahçeleri var. Böyle e, gösterebilirseniz bahçeleri böyle e, dikilmiş. Sıra üzeri e, bir üç metre kadar, iki buçuk üç metre kadar. Evet. Yanımızda e, bu köyün muhtarı var, Adem Bey. Adem Bey, e, bu fındık hangi çeşit biliyor musunuz? Adı var mı bunların?
Biz bir at olarak bilmiyoruz. Biz kendi bildiğimiz yerli fındığımız diye tanımlıyoruz.
Yerli, yerli mahalli çeşitler. Tabii zurufu kısa, bu makineli tarıma e, oldukça uygun. Bugün e, makineli tarım yapan özellikle Amerika'da, Avrupa'da, e, Şili'de e, daha çok kısa zuruflu çeşitleri geliştiriyorlar. E, ince, oldukça ince kabuklu, e, dişle rahatlıkla kırılabiliyor bu fındık ve zurufunun kısa olması, e, içinin de dolgun olması bize e, makineli tarıma uygun çeşitlerin buralardan geliştirilebileceği fikrini vermekte. Dolayısıyla e, bu e, mahalli çeşitleri biz burada araştırıyoruz. Muhtarım, ne kadar fındık toplanıyor bu e, köyde ya da ne kadar dikili ocaklar var?
Şimdi ortalama bin, yani ortalama on bin kilogram, yani ha on, on ton fındık çıkar.
on, on, bir ton, on, on ton, on ton.
on ton fındık var.
Nerede satılıyor fındıklar? Mahalli
Alıcısı geliyor, toptancısı. Evet, ticari olarak geliyor ama yerli tüketicilerimiz de var.
ticari olarak.
Tabii Denizli'den, Aydın'dan, İzmir'den, Ege bölgesine ait yerli tüketicilerimiz de var.
Sadece sadece sizin köyde on ton fındık yetişiyor.
Onlara da veriyor. Evet.
Peki bunları patozluyor musunuz, elle mi soyuyorsunuz? Patoz girdi mi?
Yok. Patoz yok. Yani makineli bir tarımımız yok şu an ama diye zaten dökülüyor yere. Onu da kendimiz ellerimizle topluyoruz.
İşte bu, görüldüğü üzere bu zurufları kısa olduğu için zaten diğer e, ticari fındık yapan e, diğer ülkelerde bu fındıklar yere dökülüyor.
Ve yerden makine topluyor. E, zurufu kısa olduğu için çok patozlamaya da bir e, gerek kalmıyor. Bir zaman ayrım, ayrılmıyor. Dolayısıyla e, zurufun kısa olması bizi ümitlendiriyor. Makineli tarıma uygun fındık geliştirebileceğimiz e, buradan e, anlamı çıkıyor. Peki e, fındık bahçeleri e, tarihsel olarak düşündüğümüzde çok eskilere gidiyor mu muhtarım?
Var eskiler, benim bilmediğim, yani dikildiğini hatırlamadığım ağaçlar var.
Yani kırk elli sene öncesinde de bu fındık burada yetişiyormuş.
Var, var. Ama bu kadar uygun, yani hızlı bir fındıkçılık yoktu. Ama onların pişlerini diyoruz biz, tabanlardaki pişlerden ürettik biz bunu. Gidip de başka bir yerden hiçbir ağaç getirmedik.
Üretiyorsun. Burada buraya mahsus.
Buraya mahsus hep.
Peki bir çeşit tanımlaması falan yapılmadı mı? Akademik bir çalışma yapılmadı mı?
Hiç şimdiye kadar hiç, hiçbir şey yapılmadı.
Yapılmadı.
Yani biz zaten bunu satarken de hepsini bir karıştırıp satıyoruz yani.
Karışık satıyor. Sulama yapıyor musun? Burada sulama kanalları var.
Evet, evet var.
Salma sulama.
Yani sulanmaktan sonra fındık biraz da su istiyor yani.
Su istiyor.
Ha, istiyor.
İçini dolduramıyor.
Evet, evet.
Peki. Peki teşekkür ederiz. Size bol kazançlar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yani fındığı da Karadeniz bölgesinde tabii biz çok çalıştık. İnşallah bu bölgede de çalışacağız. Ülkemiz adına bu çeşitleri geliştirmek istiyoruz.
İnşallah. Bizler de çok sevindirir yani.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.